Sıdıka! Ah! Ay kız ne yapıyorsun orada baş aşağı?
Amuda kalktım.
Kız in aşağı, şimdi görücüler gelecek.
Düşünüyorum.
Hay beynine kan hücum edecek, iyice aptal olacaksın. Bak bu sefer adam kuru yemişçiymiş, iyi bir şeye benziyor. Bunu kaçırma bari.
Kız anne bu Suriye var ya resmen teröristlere yataklık ediyor he.
Kız delirdin mi sen? Ben kuru yemişçi görücü diyorum, karı baş aşağı durmuş Suriye diyor.
İnsan binmeyeceği eşeğin önüne ot atmaz.
Sıdıka ne manaya geliyor şimdi bu? Yani kuru yemişçi eşek mi diyorsun sen?
Kız, kız öyle demedim ya. Şimdi bu Suriye teröristleri boşuna beslemiyor. Bizden su koparmaya çalışacak.
Elinin körü olacak Allah'ın mesabiri. Ya Rabbim sen şu Sıdıka kuluna akıl fikir, bana ecir sabır ihsan eyle.
Biz de kasten su kartını elimizde tutuyoruz. Versinler teröristlere, alsınlar suyu.
Kız şimdi bunun sırası mı? Yarım akıllı kaltak.
Ya bu işler böyle. Herkes birbirine karşı böyle kartlar tutuyor elinde.
Sen de bu çene varken evde kalıp kart karı olacaksın Sıdıka.
Esasen var ya ben vizyonu çok geniş bir karıyım ha. Sığmıyorum bu mahalleye.
Sıdıka! Hı. Bak ben senin o vizyonunu yırtarım sapık karı. Şimdi babana telefon açıyorum, arabaya atlıyor, seni gebertmeye geliyor. Ha?
Ya canına yandığımın evinde bedenini çalıştırsan suç, beynini çalıştırsan suç.
Sirk mi kız burası?
Ha evet üstüne bastın. Ben bu kafeste ev kızı terbiyecileri tarafından kırbaçla eğitiliyorum. Ağır ol, hanım hanımcık ol, fink atma, fingir deme. Kek yap, kek ye, kek yedir. Merter halama kek götür, Hatice Hanım'ın gününe misafire git. Puding yap, kısır ye, mozaik pasta, kurabiye yut.
Ay, ay bayılacağım.
Ay. Vaktim geldi, az sonra görücüye çıkarılacağım.
Adam yaşlı değil mi Sıdıka'ya göre?
Çok parası var, malı mülkü var diyorlar. Beyoğlu'nda kuruyemişçiymiş.
Sıdıka bunu da kaçırırsa, bak şuraya yazıyorum, az çatlak o kız.
Hmm, kahvesi de çok güzel olmuş Sıdıka'nın. Eline sağlık.
Kızım diye değil, beceriklidir maşallah. Her iş gelir elinden, bulaşık, yemek, ütü.
Bilmez miyim? Annesinin dizi dibinde büyüdü.
Oğlum siz neyle meşgulsünüz?
Ben?
E, efendim hem toptancılık hem perakendecilik yapar. İki tane dükkanımız var. Antep'ten fıstık, Karadeniz'den fındık, Çorum'dan leblebi getirip öteki yemişçilere pazarlamacılığı da biz yaparız.
Bu yaşa kadar evlenmemiş de.
Aa, çok kız gösterdiler de biz beğenmedik ama bu sefer inşallah.
İnşallah, inşallah. Kısmet, kısmet hayırlısı.
Pek de terbiyeliye benziyor maşallah.
Öyledir.
Zamane kızlarına hiç benzemez.
Neyle meşgul oluyorsun kızım? Sinema falan?
Annem babam göndermez.
Aferin, ev işleri, biçki, dikiş, nakış. Abidinin gömleklerini bile ben dikerim. Bilirsin değil mi evladım?
Bilirim de mesela daha çok ekolojik sistemle ilgileniyorum. Ozon tabakasıyla filan. Bir de şu internet olayı var. Bence müthiş bir şey. on altı megabayt bir P C alıp modemle internete bağlanmayı düşünüyorum. Oturduğun yerden dünya ayağının altında.
Sıdıka.
Abidin Bey Sovyetler Birliği dağıldıktan sonraki gelişmeler konusunda ne düşünüyor acaba? Clinton'ın Irak üzerine uyguladığı ambargoyu onaylamama da imkan yok. Dış politika şu sıralar beni çok ilgilendiriyor.
Anne gidelim.
Çok memnun olduk efendim, sağ olun. Çocuğum kalk.
Ay, otursaydınız Sıdıka kendi eliyle kek pişirmişti.
Aman efendim, afiyet olsun. Yürü çocuğum, yürü.